Aristo fiziği dört unsurdan oluşuyordu. Formel, illiyet, değişimi yapan fail, eylem yani. Son ereksellik, teleonomi. Newton'a gelince de Newton fiziği deney ve matematikle olgunun izahını içeren bir metodolojiyi kapsıyordu. Einstein'da bu görecelikle son bulmuş oluyordu. Ondan sonraki safhada kuantumu göreceğiz. Şimdi bu dönemsel fizik anlayışları ve tarihsellikleri aynı zamanda toplumların sosyal, zihinsel yapılarını da etkiliyor. Hatta karşılıklı içelikli bir etkileşimden söz edilebilir. Şöyle bir cümle kurulduğunda, bunu duyduğumuzda açıklamaya çalışacağımız cümle, birisi arkadaşına şöyle bir anekdot anlatıyordu. Bunlara gözüm ve kulaklarımla şahit oldum. Yeni doğan bir bebek dünyaya henüz adım attığında doktor bunu vücudunu tokatlar. Bebek ona şunu söylese yerinde değil mi be arkadaşım? Daha dünyaya gelmedik, tokatlanıyoruz. Daha dünyaya gelmedik, tokatlanıyoruz. Böyle bir cümle kuruldu. Sonra buna benzer cümleler çok rastladığımız, dikkatimizi çektiği olmuştur.
Birinci kat hem zeminli bürolara alt kat denildiğini duymuşluğum var. Sonra kahvehanelerde, çay bahçelerinde boş sandalye arayan birisi yeri var mı diye soru kipi kullanır. Semantik olarak, yani anlam bilimsel linguistik içerisinde bir yere oturtamadığımız gibi türlü türlü yapı bozuma tabi tuttuğumuzda amacına göre izahlar yapıldığını da gördük. Benim burada üzerinde duracağım şey bir zihin, yani mindset, zihniyetin teşekkülünü oluşturan fiziğin gücüdür. Çok zamanlar ömrümüzün orta ilk zamanlarında aklı evvellerden duyduğumuz şeyler olurdu. Fizikte gelir düğümlenir her şey derdiler. Eğitim Fakültesi Müdürü Alaaddin Kaya. Bizzat ona resimle ilgili bir soru sormuştum. Yine evet, Alaaddin Bey'di. Fizikte yeni buluşlar olmadığından tüm sanatlar ve resim sanatı tıkanmıştır diye bir cümle kurmuştu. Daha nice buna benzer cümleler. Şimdi baş bilim fizik mi oluyor burada? İnsan hayatının ve toplum hayatının, insanın toplumsal hayatının tüm devindiricisi fizikte mi? Bu fizik ki teoriden mi müteşekkil sadece?
Ama pratiği de olmalı ki. O da teknoloji mi oluyor? Yani teknoloji, teknik, medeniyet, maneviyatlı tüm bilimler birleştiğinde, teori pratik birlikteliğinde ki fizik kastediliyor. Şimdi Aristo fiziğiyle hareket eden, Newton fiziğiyle hareket eden, efendime söyleyeyim, Einstein fiziğiyle yaşamını çalıştıran dördüncü dalga dediğimiz bilgi çağı, sanayi sonrası, kuantum fiziği, bu toplumlar ve bu toplumların zihinsel yapıları farklı olmakla fiziksel bir olgu ortaya koyuyor. Galiba bu bir yaşam stratejisi, tarihsel bir strateji oluyor. Buna göre toplumların gerçeklikleri de bu fizik paradigmalarına göre olmaktadır. Şimdi duyduğum cümle, dünyaya gelmedik, tokatlanıyoruz. Oysa doktorun elindesin, gelmişsin. Doktor da kan hareket etsin diye vücudun çeşitli yerlerine tokatlar vurarak vücudu hareketlendiriyor. Şudur ki bu cümlenin sahibi sergilediğimiz fiziklerin aynı zamanda oluşturduğu zaman mindset'inin hangisine uymaktadır? Yani geçmiş zamanı şimdiki zamanla ayıramadığı gibi karıştırıyor, ezbere, şiirsel, kör topal bir söz dizimi yapıyor. Buradan çıkacak olan linguistik, buradan çıkacak olan anlam, anlam bilimin varlık bilimsel evren görüşü, varın ona göre yorumlayınız.